Yerini aldı. Start verildi ve altıncı koşu grup iki mücadele. Kazım Karabekir koşusu başladı değerli yarışseverler. üç numaralı Can Eymen çıkıştan sonra yedi numaralı Hızlı Kerem'le rakiplerinin dört beş boy kadar gerisinde kaldı. İç kulvardan on iki numaralı Serhun Efe kendini göstermişti. Hemen dışına doğru on sekiz numaralı Trilye Kartalı geldi. sekize doğru gidilirken bu ikili bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda on altı numaralı Sarım üçüncülükte takip ediyor. Sarım'ın hemen dışında on beş numaralı Soyupak yer buldu. Onların dışına doğru açılan altı numaralı Gökırmak oldu. Bu grubu bir buçuk boy kadar geride dışarıda on üç numaralı Serpençe takip ediyor. Bariyer dibini bir numaralı Ateş Reis tuttu. Ateş Reis'in hemen dışında Sert Hükümdar var. Onların dışından önlere gelmeye çalışan on numaralı King Volkan sırasıyla Kazım Karabekir koşusunda düzlüğe çıkıldı. İç kulvarda on iki numaralı Serun Efe koşunun lideri, dışından on sekiz numaralı Trilye Kartalı'nın onun dışına doğru açılan on beş numaralı Soyupak'ın ataklarıyla safkanlar son üçe doğru yaklaşıyor. Şimdi dışarıdan on beş numaralı Soyupak geldi. İç kulvardaki rakiplerini yakaladı. Liderliği aldı. Farkı da hızla bir buçuk iki boya kadar çıkardı. İçeriden on iki numaralı Serun Efe tekrar tazelemeye çalışıyor. Dışarı doğru çıktı on sekiz numaralı Trilye Kartalı ancak on beş numaralı Soyupak buralarda rakiplerinden ayrılmaya başladı. Farkını iki boya kadar çıkardı. Geriden on sekiz numaralı Trilye Kartalı'nın, onun dışından iki numaralı Baymur'un atakları olsa da on beş numaralı Soyupak koşuyu kazanıyor. on sekiz numaralı Trilye Kartalı koşuda ikinci olarak ayrıldı. on iki numaralı Serun Efe üçüncü oldu. iki numaralı Baymırık dördüncü olurken beş numaralı Doğu Yurtsa tabelayı tamamladı. on beş numaralı Soyupak altıncı koşu açık grup iki mücadele Kazım Karabekir koşusunu Müslüm Çelik'le kazandı.